Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sevgili oğlaklar, diliyorum her gün böyle video çekmek nasip olur. Şimdi neden hep oğlak, oğlak, oğlak diye yazanlar var? Çünkü hak ediş vardır ya. Hayatta bazen nerede ne yapılması gerektiğini anlamak gerekir. Çok şükür bunun farkındalığını bana yaşatana. Tabii ki diğer burçları da çekmeye niyet ediyorum en yakın zamanda. Ancak hani oğlak burçları daha çok izlendiği için, daha çok değer verdikleri için. Çünkü insan ister ki değer gördüğü yerde kalsın. Bu herkes için geçerlidir. O yüzden de böyle bir seçim yaptım diyelim. Belki geçici bir süredir ama akışta kalmayı seçtiğim için böyle de yapmayı seçtim diyebilirim. Şimdi sizler niyet edin, dilek tutun. Ben de fincanın dış kısmını <laughs> buradaki ilk önce nasıl göründü biliyor musun? Hani böyle tekvando yapan ne derler, aikido mudur, karate midir, artık yeni yeni şeyler çıktı. Tam ben de bilmiyorum. Ben çok eskiden tekvando yapmış birisi olarak sadece onu hatırlıyorum. Bir de karateyi biliyorum. Yani eskiler böyle bilir. Yenilerde neler var bilmiyorum. Şimdi burada sanki böyle tıpkı bir yani şey savaşan, ey çekilin oradan diye bir görüntü ama aynı zamanda da yara almış bir görüntü var gördüğünüz gibi. Hani bu yara almış görüntü derken hani yaralarına rağmen, bakın yaralarına rağmen, üzüntüsüne rağmen, yalan dolanlara rağmen, insanların ona ne yapması, neler yapmış olsa da çevresindekilerin ya da birilerinin, her kimse herkese göre farklılık gösterir. Ona rağmen bir alanını korumaya çalışan ama aynı zamanda bakın burada alanında da boşluklar oluşan bir durumdasınız diyebilirim. Bu bir uyarıdır. Boşluklar nedir? Evet, savaşçı ruhunuz, evet meditatif, bakın meditatif bir şekilde de oturmuş aynı zamanda. Böyle bağdaş kurmuş gibi bir taraftan hem meditasyonunuzu yapıp hem <laughs> gardınızı alıp hem kendinizi göstermek, birçok duyguyu barındırıyor. Bir anda bir sürü şey yaşayacaksınız gibi gösteriyor bana, hissettiriyor. Yani bir gün savaşçı, bir gün meditatif, bir gün dingin, bir gün sakin, bir gün sinirli. Kimse bana bulaşmasın. Şurada da bir kalp var. Fark ettiniz mi şuradan görünüşü? Kalbe benziyor. Kalbiniz biraz yani duygularınızı biraz kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Yani sevdiğiniz kişiye olan duygularınızı birazcık böyle sen biraz orada dur, ben bir kendime bir döneyim, biraz çalışayım, bir bakayım kendimi nasıl donatabilirim. Donatmak ki kendini geliştirmek her bağlamda Böyle daha donanımlı olmayı seçeceğinizi gösterdi bana. Daha böyle kendini ispat etme çabası içinde gördüm sizi, hissettim. Ama aynı zamanda da yaralarınızın da farkındasınız, farkında olacaksınız. Bu farklı bir durum. Diliyorum bir an önce böyle bu durumun daha hayrınıza olacak şekilde, hani hayrıma olsun, kolaylıkla olsun, böyle seçiyorum diye dua edin lütfen. Hani en iyi, en yüce hayrıma kolaylıkla nasıl olur diye dua ederseniz zaten ne isterseniz onu veren bir Rabbimiz var. Şükürler olsun. Öyle söyleyeyim. Şükrünüzü her günde devam ettirin diye söyleyeyim. Dış kısmında yorumladıktan sonra şöyle bir içine bakayım. Çok şükür. Şöyle bakın, çok da sıvı değil. Ha, iyiymiş, akarmış, tamam. Bu arada bugün Perşembe olması gerekiyor. Perşembe günleri tırnaklarınızı kesin. Birazdan ben de yapacağım. Bolluk, bereket, zenginlik niyetiyle zengin insanlar Perşembe günü tırnak kesermiş. Cuma günü, ben hayatım boyunca hep Cuma gününün işte daha uygun olduğunu düşünerek kesmişimdir. Beklemişimdir o günü işte, ya da işte çok nadir diğer gün, ama diğer günler böyle belli günlerde şey varmış. Tabii iptal ediyorum onu da ben, her seferinde mecbur kalıp tırnak kesiyorsa insan, hani üzerimden bu negatif enerjiyi, bu kolektif bilinç düşüncesini iptal ediyorum deyin. İşte diğer günlerde fakirlik, kıtlık bilmem ne falan diye açıklıyorlar. O yüzden böyle bir günde kesim, yani farklı bir gün, pazartesi, salı, çarşamba, cumartesi, pazar keserseniz perşembe ve cuma dışında her zaman kolektif bilincin bu düşünce şeklini hayatımdan uzaklaştırıyorum, iptal ediyorum diye öyle kesin. Bugün perşembe, tırnaklarınızı zenginlik enerjisiyle kesin. Dileyin, seçin, olur mu? Dua edin. Evet, fincanın iç kısmına da şöyle bir bakayım istiyorum. Güzel böyle bilgiler akıyor. Aynı zamanda bir G harfi var. G harfinde birisinin bir yani hayatınızdan uzaklaştırdığınız, bakın şurada E var, S var, G var. Bu yol tıkalı biraz. Hayatınızdan uzaklaştırmak iste. Bir zihninizi açabilseniz, bir izin verseniz şurada bir şu yüz ifadesi bir böyle kendinizi açıklayamadığınız şu bir ve iki insan var. Görüyor musunuz? Kötü niyetli gibi de bakıyorlar. Aynı zamanda böyle açmışlar ağızlarını. Sizi çaresiz bırakmışlar. İptal ediyorum. Bu bakım maalesef hani şekillere göre de yorumlamak da zorundayım. Aynı zamanda hissel olarak, ama bir yandan da size de göstermem de gerekiyor. O yüzden böyle açıklayıcı olsun diye de gösteriyorum.
Şimdi burada bakın kendinizi açıklamak zorunda kalabilirsiniz. Unutmanız gereken ve böyle zihninizi bir açarsanız şu düşüncelerinizin arasında sıkışmış kalmış kişileri göndereceksiniz. Bunları da çalışmalarla yapın. Alanımdan bana negatif enerji yollayan, alanımdan işte beni üzen, kıran, inciten ruhlar varsa hepsini alanımdan çıkarıyorum deyip fermuarınızı çekin ve kapatın. Kendinizi bir küre içerisinde, kürenin de bir kapısı olsun. Orayı iyice bir kilitleyin. O küre çok güçlü bir kabuk olsun ve hep dua edin. Zaten Ayetel Kürsülerle, işte Nas Felak'la, Fatiha'yla da güçlendirin. İnananlar için söylüyorum. Diğerleri de meditasyonlarla ya da başka çalışmalarla güçlendirebilir. Bunu çok önemseyin. Gerçekten çalışma yaptığınız zaman ne kadar daha güçlü olduğunuzu, yani daha dimdik ve enerjik olduğunuzu göreceksiniz. Buradaki insanlara kendinizi açık 3 zamandır kendinizi bakın 3 zamandır kendinizi açıklamak zorunda, sizi açıklamak zor durumunda bırakmışlar diyebilirim. Evet, bu durumda neden açıklama yapmak zorunda kalıyorsunuz? Onu gözden geçirin. Çocukken işte sürekli açıklama yapmak zorunda mı kaldınız? Korkutuldunuz mu? Ona çalışın. Niye bunu söylüyorum? Nasıl büyütüldüyseniz büyüdüğünüz zaman da başka insanlara öyle davranırsınız. Ta ki farkına vardığınız zamana kadar. Neden korkuyorum insanlardan? Neden çok açıklama yapıyorum diye bir sorgulayın. Niye yani? İşte arkadaşım A kişisine, B kişisine niye ben uzun uzadıya açıklama yapıyorum? İşte bana şöyle bir şey soruyordur. İşte Esma, neden telefonumu açmadın? İşte öyle oldu da böyle oldu da kocam şöyle oldu, çocuğumla buraya gittim de şunu yaptım da şu iş. Niye açmadım Allah Allah, sana hesap mı vereceğim? Anladınız mı? Yani tabii böyle <laughs> kaba bir şekilde değil ama işim vardı. İşim vardı deyip kesip atın. Orada direkt bu sizde alışkanlık olacak. Bunu unutmayın. Tamam mı? Evet, şöyle bir çevireyim istiyorum. Bakalım. Size zorluk çıkaran insanların etkileri hayatınızdan yavaş yavaş çekilip gidecek. Kolaylıklar geliyor. Sadece o insanları çok düşünmeyin. Mesela diyelim ki size geçmişte büyü yapmış, nazar etmiş, dedikodunuzu etmiş kötü insanlar hayatınızdan uzaklaşacağı görünüyor, tamam mı? Ama siz de tam rahata erdiniz de şöyle düşünmeyin. Burada çünkü öyle bir uyarı var. Bakın tam böyle rahata eriyorsunuz. Şurada bir daha yolu kesişiyorsunuz. Yol kesiliyor, önünüze çıkıyorlar. Şuradan görebilirsiniz. O yüzden şöyle söyleyeyim. Hayatınıza rahatlık başladığı anda bu videoyu izliyorsunuz ya, evet Esma Hanım haklısınız, işte eltim, görümcem, işte kayınvalidem, ya da işte eski komşum ya da eski işte şu kişisi, bu kişisi, eski sevgilim, işte İşte kardeşimin eşi bilmem ne. Hani mesela diliyorum akrabalar böyle birbirine böyle şeyler yapmış olmasınlar. Ancak diyelim ki böyle bir şey var. Aa evet Esma Hanım, etkileri üzerimden kalkmaya başladı. Çok rahatım maşallah tü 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 dediğiniz an, ya yarın da şöyle düşünüyorsanız, ya acaba benimle uğraşıyorlar mıdır? Şimdi yine büyü yapıyorlar mıdır? Şimdi yine benimle uğraşıyorlar mıdır? Düşündüğün an hayatına alanına çekersin. İptal ediyorum üzerinizdeki etkilerini. Lütfen tam rahata eriştiğiniz zaman şunu söyleyin. Bundan daha iyi nasıl olur? Tamam mı? Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Hep bunu tekrar edin ama nasıl olacağını hayal etmeyin. Bırakın çekil aradan, aksın yaradan. Tamam mı? Çok önemlidir bunlar. Buradaki uyarıyla ilgili aynı zamanda da ben size söyleyeceğiniz şeyler. Bunları yazıp not alabilirsiniz. Hayatınız boyunca kullanın. Çok güzel sonuçlar alırsınız. Sırtınızda bir yükle, bakın sırtınızda yükle gitmeye o kadar alışmışsınız ki diyorsunuz ki sırtımda yük olmadığında ben bir hiçim gibi mi görüyorsunuz? Böyle düşünmeyin, olur mu? Rahat yaşamanın hissini de hissedin. Anladın mı? Rahat yaşamanın, sorunsuz olmanın, yüklerinden arınmanın güzel olduğunu kabul et. Yani illaki para kazanmak için kan ter içinde olmaya gerek yok. İlla ki para kazanmak için insanlarla uğraşmaya gerek yok. Tamam mı? Böyle daha kolay, daha rahat, daha eğlenceli bir iş seçiyorum, hayatıma çekiyorum demeyi bilin. Burada biraz gözler dolu dolu. Burada bir düşünce var, bir şey var. Burada bir gözü doluluk var, bir şaşkınlık var, bir yük var. Birileriyle vedalaşma var. Sanki birileri taşınıyor, gidiyor mu? Birileri hayatınızdan mı uzaklaşıyor? Bir yerlere mi gidiyor? Bir ayrılık var, bir duygusallık var. Ben her dakika videoyu durduruyorum. Uçağın geçmesini bekliyorum. Çok komik. Yani dakikada bir falan oluyor. İnanılmaz. Tabii ki <laughs> güzel tarafı vardır da benim için biraz ilginç. Neyse, ilginç bakış açısı. Bunun hediyeleri nelerdir diyelim. Şükürler olsun duyabiliyoruz. Sesi algılayabiliyorsak en azından o tarafından bakalım. Şimdi şu kısma da geçmek istiyorum. Birazcık daha şu kısımları konuşalım. Çünkü şuraya kadar gelmiştik. G harfine falan bakmıştık. Seni böyle çeken konuşmaların. Bak hayatında fincanın enerjisi şöyle sevgili oğlaklar. Fincanın enerjisi hayatında seni destekleyen güzel enerjiler olduğunu söylüyor. Ama senin konuşmalarına dikkat etmen gerekiyor. Konuşmalarınla kendini dipsiz bir kuyuya çektiğini hissettim. Lütfen konuşmalarına gün içinde dikkat et. Aman bir kere dedikodudan ne olacak? Oluyor. Aman bir kere negatif konuşmadan ne olacak? Oluyor. Anında bedeniniz negatif yüklenir.
Anında böyle kimi konuşursan, A kişisini konuş, işte o da bana bunu demişti. A, bir daha onu çekersin hayatına, aynı anı yaşarsın. Gelir seni arar, önüne çıkar, evine gelir, iş yerine gelir, anladın mı? O yüzden o kişiyi anarken hayatıma katkıda bulundu, teşekkür ediyorum. O da kendi hayatını, yolunu bulsun, çizsin <clears throat> gibi de söyleyebilirsiniz. Ya da hiç hatırlamayın, sevgiyle hatırlayın, anladınız mı? Burada kendini dipsiz kuyuya kendin çekiyorsun, onu söyleyeyim. Lütfen dikkat edin. Hani konuşmaların neyse sen ona dönüşüyorsun. Bu böyle hakikaten kişisel gelişim olsun diye konuşmuyorum. Konuşmalarına dikkat et. Neyi konuşursan ona dönüşür hayatın. İsterseniz deneyin, görün. Evet, şöyle biraz daha aksın diye uğraşıyorum ki böyle gitsin. Evet, uğraşacağım. Tamam, gittiler çok şükür. Şimdi bak. Birinin arkasına saklandığını görebiliyorsun değil mi? 1, 2. Aha, hayatında biri çok mücadele ediyor. Birinin mücadelesi söz konusu. Sen bu mücadelede nerede olacağına karar vermen gerekiyor. İşte partnerin mücadele içinde olabilir, anne baba mücadele içinde olabilir, kardeşin mücadele içinde olabilir. Sen biraz daha içine kapanıp sıfırlayıp sürekli uyuma ihtiyacı hissedebilirsin. Burada kimin yanında nerede duracağına karar vermen gerektiğini gösteriyor. Ağustos ayı içerisinde ne yapacağını listele, karar ver, tavsiyem odur. Çünkü burada gizlenmişsin, saklanmışsın, bir şeyleri bahane ediyorsun. Bir şeylerin arkasına bir bahanelerin, işte o bana bunu yaptı, şuna bakın lütfen bunu dikkate alın. Şöyle getireyim, biraz da yukarılara bakalım. Kimsenin arkasına ya da herhangi bir sorununuzun, herhangi bir üzüntünüzün arkasına saklanıp kalırsanız bu sözlerimi hatırlayın. Ya evet, ben bu sorunun arkasına işte kilo veremiyorum, iptal ediyorum. İşte cildimi şöyle yapamıyorum, cildim güzelleşmiyor. Zaten bu da bana işte kalıtımsal geçmiş. İşte şu X hastalığı atalarım. Hayır, öyle bir şey yok. Dünyada ölüm dışında herhangi bir şifası olmayan hiçbir hastalık, hiçbir sıkıntı gelmemiştir. Bunu biliyorsunuz, araştırabilirsiniz. O yüzden her şeyin şifası var arayıp bulana. Tamam mı? Hiçbir şeyin arkasına atamdan, babamdan, anamdan, dedemden, halamdan geçti, ben ona çektim diye sığınmayın. Burada bu sığınmalar var. Hepsiyle özgürleşin. Hepsinden özgürleşin. Bağınızı kesin. Gerçekten şifa bulacağınızı göreceksiniz. İpleri başkasının eline verme ihtimali görünüyor. Birilerine sıkıntınızı anlatıp, bakın sıkıntınızı anlatıp, anlatıp, anlatıp. Şurada bak pusuya yatmış bir kişi var. Kusurunuzu, açığınızı arayan bir kişi. O yüzden ola ki dikkat edin. Tekrar uyarıyorum. Bunların hepsi uyarı niteliğindedir. Birilerine düşman olun diye söylemiyorum. Sadece farkındalığınızın artması için söylüyorum.
Ola ki kendinize odaklanın. Birileri zaten birileriyle uğraşır, işi olmayan uğraşır, boş beyinli insanlar uğraşır. O yüzden işi olmaz. Saçma sapan işte birileriyle uğraşmak onu keyif verir. O zaten karmasında onu bulacaktır. Bırakın, relax olun, rahat olun. Yapmanız gereken sizin hayatınızda ne kötüye gidiyorsa onunla yüzleşin. Geçin aynanın karşısına bakın. Kendini bir önce sev. Tüm hücrelerini bir sev. Tamam mı? Neden kendini sevmediğini bir sorgula. Nerede tıkandı? Sen hayatında nerede kendini sevmemeye başladın? İşte 10 yıl önce şu olaydan sonra işte şuraya taşındım, şu eve taşındım. Orada çok mutsuz oldum. İnsan yoktu. İşte şehrin uzağındaydı ya da şehrin içindeydi ama komşularım şöyleydi deyip belki orada hayattan koptun. Tam oraya git, o anıya. Orada ben kilidim, bedenim anahtar. Ben kilidim, bedenim anahtar. 2-3 dakika söyle. Sonra de ki tüm kilitler ve anahtarlar, işte anahtarları iptal ediyorum. İşte godzilyon kez, işte milyon kez iptal ediyorum. Ve orada zaten çözüldüğünü göreceksin. Bir 10-15 gün yap bunu yapabiliyorsan. İşte ben kilidim, bedenim anahtar. Bedeninin böyle kilitlerinin çözüldüğünü göreceksin. Özgüvenin artacak, tamam mı? Burada biraz geçmişe takılı kalmak, hüzünler var, takıntılar var, bir şeylerin arkasına gizlenmek var. Benim hiç yorumlamama gerek yok. Şekillerden yorumlayabilirsiniz. Bak şurada çünkü neyin arkasına gizleniyorsun? Hani dedim ya burada gizleniyorsun falan. Bak burada balık var. Sen bırakmışsın balığı, başkası alsın. Sen zaten arkada duruyorsun yani. Neyi başkasına destek oluyorsun. Bak başkasını itekliyorsun ya da başkasının sıkıntılarına göğüs geriyorsun. Başkasının bak ağlamalarını dinliyorsun. Başkasının dertlerini dinliyorsun. Sen neresindesin hayatın? Kendinin farkına var sevgili oğlak. Diliyorum hayatınızdaki tüm kilitler çözülsün. Şifa bulun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.